Şu anda İspanya'da Barcelona'dayız. Söz sende Eren.
Şu an Madrid'deyiz. Hava normal.
Hava normal olmakla birlikte
Burger King arıyoruz.
biraz Eren'le birlikte beşer tane falan bira içtik. Kafayı bulduk hafiften yavaştan. Şimdi Burger King arıyoruz. İleride solda Burger King vardı. O yüzden şimdi söz sende Eren.
Böyle bir şey olduğuna inanmıyorum.
İnanmıyorum. Barcelona'dayız. Gerçekten inanamıyorum. Burger King işte yine ben kazanıyorum. Teşekkür etmen gerekir burada. Yani gerçekten bravo.
Cem hayatında ilk defa bir işe yaradı. Yolculuk boyunca.
Burger King'i yine ben buldum.
Yolculuk boyunca. Yolculuk boyunca ilk defa.
Burger King'i bulan kimdi? Yine bendim. Yine ben, yine ben. Söz sende Eren.
Always me. Me, me, me.
Söz sende Eren. Şimdi biraz beni çeksene. Şimdi olmasak da çalmaz.
Forma taktım çalmıyor artık.
Artık çalamazlar. Burger King'i bulduk çünkü neden? Çünkü Barcelona'dayız.
İşte Barcelona.
İşte Barcelona'nın etrafı böyle. Çek, çek, etrafı çek. Yavaş çek de biraz hafiften. Barcelona'da neydi lan?
La Rambla.
La Rambla Caddesi'ndeyiz. Ve bir tane hostel bulduk. Kabul. It's Kabul.
Şimdi yemek yeme zamanı artık.
It's Kabul hostel for you.
Sizden ayrılmak zorundayız.
It's the perfect hostel.
Görüşmek üzere.
Gerçekten.